İdris Baba bu dünyadan göçüp gitti evet. Ama bizi yetim bırakmadı. O gittiğinden beri Çukur evimizse Yamaç da babamızdır.
Benden bir şans istemiştin. İşte sana şans. İster kullanırsın, ister kullanmazsın. Orası senin bileceğin iş.
Selamun aleyküm beyler.
Sıkıntı falan yok değil mi?
Sıkıntı yoksa...
Sıkıntı var.
Ne oldu?
Hazırlan.
Ya hazırım zaten.
Babamı çok özlüyorum.
Koçovalısın sen. Bize mutluluk yazılmamış kardeş.
Hani demiştin ya, sen iste söküp alayım seni o evden diye. Hala istiyor musun?
Babamı sen mi öldürdün?
Çukur yeni sezonuyla Pazartesi Show TV'de.